Evet sevgili takipçilerimiz. Köyümüz burası. Çok büyük merası var köyümüzün. Balıkesir Gönen Asmalıdere köyündeyiz. Köyün meydanı, köyün büyüklüğü, güzelliği, marketleri, dört beş tane kahvesi var. Çok güzel bir tane camisi var bakın. Cami soruyorlar genelde de bazen de. Camileri de gösterelim. Tarım Kredi Kooperatifi dahi var yani köyümüzde. Bakın kahvelerimiz burası. Dondurmacı gelmiş. Marketlerimiz burası. Tarım Kredi Kooperatifimizin olduğu yer burası. Tarım Kredimiz. Şimdi buradan dönüyoruz. Kuş Cenneti buraya. Manyas Kuş Cenneti buraya. Oo, ne güzel yapmışlar buraya. Kuş Cenneti buraya bir buçuk kilometre. Köyün kısa bir videosunu çektik. İyi seyirler diliyorum. Yeni asfalt yapılmış. Çok güzel, belediye çalışıyor. Her taraf asfalt. Çok güzel bir dere ıslahı yapılmış. Yan tarafta bakın. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere efendim. Selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. İki katlı bir eve geldik. Ee, çok güzel yapılmış yeni bir ev. bin yetmiş metrekare içinde.
Çok güzel bir bahçesi var arka tarafta. İki katlı ev var. Sınırları buraya kadar yola cephesi var. Onu şimdi size tanıtacağım. Damları var. Ee, tavuklar, horozlar, her şey var. Yok yok. Hemen alayım. Kıymetli takipçilerimiz. Evimizin bu şekilde bir girişi var. Bu şekilde bir damları var. Böyle bir girişimiz var. İnanılmaz bir bahçesi var. Yemyeşil içinde. Ne var şimdi burada bahçede? Anlat bakalım iki dakika ben.
Nar var.
Nar var, zeytin.
Irnak var. Ayva var. Zeytin var.
Ayva, zeytin.
Üzüm var.
Heh. Gönen'e kaç kilometrede? on iki on üç kilometre.
on beş.
Gönen'e on beş kilometre. Manyas Kuş Cenneti Gölü'ne de üç kilometre.
Ha, aynen.
iki üç kilometre bir yerdeyiz. Şimdi ben size evi tanıtacağım. Damları tanıtacağım. Çok güzel damlar var. Fırını var bakın.
Ele ele fırın var.
İnanılmaz güzel bir bahçe. Dilerseniz oraya bir parsel daha yapabilirsiniz. Bir parsel daha çok güzel bir ev olur. Etrafında hep güzel insanların oturduğu, güzel komşuların yapıldığı bir köy burası. İstanbul'dan gelen bir misafirimiz var. Alt tarafta oturuyor. Merhaba teyze, nasılsın? İyi misin? Oh, burası şey mi? Salon burası. Burası dışarıda açık hava salonu. Açık hava yazın burası.
Yazın süper.
Çok güzel olur. Ee, kat kaloriferi burada. Kat kaloriferimiz burada hemen. Burası ne? Dışarıda lavabo mu burası da?
Orası lavabo olarak kullanılacak ama yapmadık.
Ha, ha, orayı lavabo olarak kullanılacak ama yapmadık diyorsunuz. Yani isterseniz buraya dışarıda yapılabilir, kullanılabilir burası.
Aynen.
Şimdi çiçekler hep ee, şey mi süsledi bunları? Çocuklar mı? Gelin mi süsledi bunları?
Aynen.
He, bak. Maşallah. Şimdi evimizin alt kata doğru giriyoruz. Böyle bir giriş var. Geniş bir salonumuz var bu şekilde. Geniş bir salon. Yerler laminat parke. Yerler laminat çok güzel yapılmış. Burası hemen sağ tarafımızda mutfak dolabımız var. Bakın mutfak dolapları çok özenle yapılmış. Bütün elden geçmiş her şey. Kat kaloriferimiz burada. Hemen buradan da dışarı bakıyor. Buradan ise hemen şimdi tekrar salona geçiyoruz. Salondan salondan ee, hemen burası yine bir gençlerin odası. Ee, yan tarafta yola bakıyor. Yan tarafta yola bakıyor. Geniş bir odamız. Tertemiz boyası, badanası yapılmış. Buradan da yine aynı şekilde yola bakıyor. Salonumuz.
Buradan ise hemen yine bir tane daha odamız var. Burada geniş bir tane daha odamız var. Burası da yine yola bakıyor. Ee, çerçeveler pimapen yapılmış, özenle yapılmış her şey.
He?
Yaklaşık burası kaç metrekaredir bu ev?
yüz yirmi.
yüz yirmi metrekare. Ee, zemin kat. Üst katta da odamız var. Burası da yine yatak odamız. Ee, burası da yine bahçeye bakıyor. Ön tarafta dolaplarımız. Bakın. Boyasından, badanasından tutun da her şey yerli yerinde. Köy çok güzel bir köy. Yani içi meyve ağaçlarıyla dolu. Zemin kat yüz yirmi. Yukarısı da seksen falan vardır herhalde yukarısı da. iki yüz metrekare civarında olacak. İki kat, iki arkadaş, iki dost, iki akraba, baba, oğul, bir aile, geniş bir aile. Burayı çok rahat, çok rahat alabilirler. Şehre taşınacakları için burayı satıyorlar. Çocukların okul durumları, okul durumlarından dolayı. Ee, şimdi hemen üst kata doğru çıkalım. Üst kata doğru şöyle çıkalım güneşten. İnanılmaz, burada da bakın meyve bahçemiz. Şimdi biraz sonra oraya da tanıtacağız. Hemen üst kata doğru çıkalım buradan. İkinci kata. Dışarıdan merdiven evimizden ikinci kata çıktık. Burası da yine bu şekilde bakıldığında hemen üst tarafta mutfağımız. Bakın geniş bir mutfak. Burası banyo olarak düşünülmüş. Yani anne baba kalıyor burada. Buradan da yine şu şekilde geniş bir burada bir odamız var. Buradan hemen buradan hemen yan tarafa geçtik. Burası salonumuz. Salonumuz burası. Oturma odamız. Burası da kaloriferli, bakın iki kata birden. İki kat birden kaloriferli yapılmış. Burası yine meydan. Köyün camisini görüyor. Yemyeşil bir köy. Zeytinlik çok. Zeytin çok bu köyde. Köyün yukarıdan görünüşü, tepeden görünüşü bu. Şöyle size göstereyim. Buradan çıktık. Burası da yine bir üst katta. İki oda. Bir odamız burada var. Yine cam pencere dışarı bakıyor. Tavanlar bu şekilde. İki kat evimiz, yerimiz burası.
Evet. Buradan şimdi hemen bahçemize doğru gidelim bakalım. Burası da depo olarak, hayvancılık yapmıyorlar burada. Sadece depo olarak burayı kullanıyorlar. Kömür alınmış işte kat kalorifer için, kazan için. Burayı hani ihtiyaçtan dolayı bu şekilde değerlendirmiyor. Daha önce burayı ahır olarak kullanmışlar ama şu anda burayı kullanmıyorlar. Burası da araba garajımız. Bakın çok güzel düşünülmüş. Burası bir parsel olabilecek konumda bir yer, hemen yan tarafında. İki tane arkadaş, iki tane dost alabilir. Burası ayrıca bir parsel olur. bin metreden fazla olduğu için burası çok güzel. İki parsel olabilir. Bakın. Zeytini var, üzüm var, asması var. Her şeyi var burada. bin yetmiş metrekare içinde inanılmaz meyve ağaçları var. Bakın üzümler olmuş. Zeytinler üzerinde çok güzel. Nar. Ağaçların dalları kırılacak narların. Bakın. Her taraf nar. Yani burayı dilerseniz bir parsel daha yapılabilir. Ayrıca bir tane daha villa. Böyle bahçe tipi güzel bir iki katlı ev. yüzde kırk imarlı. Çok güzel yapabilirsiniz. Harika bahçeye sahip. Harika bir konumda yer burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu şimdi size paylaşacak. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından izleyen, arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Manyas Kuş Cenneti'ne yakın. Benim de böyle bir yerim olsun, ben de böyle bir yer istiyorum diyenler hem arsası hem evi olsun hem bu şekilde de meyve bahçeleri olsun içinde diyorsanız bakımlı, lütfen bizi arayın. Bu tür yerleri kaçırmayınız. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Aydemir Emlak YouTube kanalına lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.